Değerli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Teşekkür ederim, sağ olun.
Bu zor şartlarda böyle bir yatırımı cesaret ettiği için tüm ekibi kutladığım gibi teşvik olmasını diliyorum. Yani herkese örnek olur. Arkasından yeni yatırımlar gelir inşallah. Ve bereketli, hayırlı, bol kazançlı, huzurlu bir işletme yaşamı olsun isterim. Sizlere de Payas halkıma da, Payas'a gelecek tüm misafirlerimize de hayırlı uğurlu olsun. Dediler ki Hüseyin abiye, mikrofona çıkınca ne, ne diyecek? Arkadan duydum, birisi söyledi. Adam dedi ki hoş geldiniz, hoş. Bundan güzel şey olur mu? Hoş yaşayın, huzurlu yaşayın, sağlıklı yaşayın, bereketli yaşayın diyor.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يرون أنهم يفتنون.
Büyük bir coşku ve heyecanla açılışını gerçekleştiriyoruz. Bölgemize hayırlı uğurlu olsun efendim.
Arkadaşlar hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Mübarek olsun.
Dört yıldız seviyesinde sizi düşünerek.